Şu anda devletimizin verdiği şekerin çuval fiyatı 50 kilogram çuval fiyatı 822 lira. Şu anda piyasada satılan şekerin fiyatı 1100 lirayla 1200 lira arası değişiyor peşin fiyatı. Devlet pastacı, dondurmacı, tatlıcı esnafına kolaylık yapmak için böyle bir uygulamaya geçti. Ucuz şeker tarifesi üzerinden. Biz de odalar olarak Türkiye çapındaki pastacılar odası olarak bu işe ön ayak oluyoruz. Bir tane organizatör arkadaşımız var. O da bizim işlerimizi yürütüyor. Bu şekilde esnafımıza yararlandırıyoruz. Nisan ayından beri 7. tır geldi. Ay başına her ay tır geliyor.
Her ay kaç ton geliyor mesela?
30 esnafa işte 1 tondan 30 tona yakın şeker gelir. Ay başına devam ederiz bu işe yani.
Bu biraz daha pastacıları rahatlattı mı yani biraz
Tabii rahatlatmak için sonuçta fiyatlar biraz olsun rahatlatıyor. Hem de milletimizi de rahatlatıyor. Fiyatları o kadar yansıtamıyoruz bu sefer. Zam konusunu o kadar yansıtamıyoruz bu şekilde olduğu için.
Peki sade bu şeker de mi, diğer kalemler, diğer mamullerde nasıl?
Onlara da federasyon olarak uğraşıyor Pastacılar, Lokantacılar Federasyonu ama unda birazcık uğraşıyorlar ama daha o konuda bir kolaylık gelmedi.
Yani en temel madde şeker, şekerdi zaten.
Şeker şu anda yardımı oluyor birazcık devletimizin bu konuda bayağı bir yardımı oluyor. Ben oda olarak telefon merkezimiz var.
Var mı
Herkese mesaj geçiyorum. Ayrıca sosyal medyada kendi medyamdan yol herkese bildiriyorum. Ama bilmeyen de artık buralardan da öğrensin, gelsin bu işe, onlar da başlasın yani.